Peki. Can abi bir tur yapalım mı kısa, yani bu çerçevede?
Yani bak burada şimdi yani Abdullah Öcalan'la da görüşüldü. İşte sıkıntı bundan sonra.
Bundan sonra.
Tabii çünkü ne olacak? Yani benim cevabını alamadığım bir soru var.
Evet. Yani mesela Musa niyetlerini hani iyi niyetli olarak yorumladı ama acaba olacak mı?
Ya iyi, hayır iyi niyet kötü niyet.
Ne olacak?
Öyle değilim. Ben diyorum ki şimdi bize dayatılan şu. Kardeşim siz terör mü istiyorsunuz? Barış istemiyor musunuz? Kardeşlik istiyoruz. Tamam, hepsini istiyoruz. Çıkıyorlar. Diyorlar ki yani terör istemiyoruz. Barış istiyoruz. Dostluk yani bundan hiç şaşmadık ki bugüne kadar. Bunu koyalım kenara. Peki bu görüşme olmazsa ya da bu sefer çözüm olmazsa çok kötü. Peki kabul, o da ona da kabul. Çözümü anlat diyorum bana. Yani mesela Devlet Bahçeli ya da her akşam televizyonlarda bık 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 anlatanlar şunu hiç anlatmıyorlar. Yani çok arzuluyoruz.
Ne olacak?
He?
Bundan sonra ne olacak?
Hayır ya şunu soruyorum hep. Çözüm bitti yani arkadaş diyecek yani bu çözüm olması gerek. CHP istemiyor. Bunlar böyle diyenler çözüm oldu. Çiz diyorum bana şimdi fotoğrafını çiz. Ne? Durum ne? Yani ne oldu? Şimdi ben dillendirdiğim zaman yanlış oluyor yani o mu bu mu? Hayır, çözümden anladığın ne? Efendim terör bitsin, dostluk, kardeşlik, demokratik haklar. Ne olursa mesela demokratik haklar da olmuş olacak. Ne olursa kardeşlik sağlanmış olacak. Ne olursa terör bitmiş olacak. Çünkü bu bir bütün değil mi?
Bunu söyleyemezler.
Peki o zaman
Niye söyleyemeyeceklerini de çok net izah edeyim. Çünkü bu işe yola çıkarken de halen de bugün durduğumuz noktada da bir yol haritaları, bir planları yok.
yok.
Topa geldiği gibi vuruyorlar.
Yani
Bir plan olmadığı için zaten bu komisyon bir gitti, bir geldi, bir oldu, bir olmadı. Bak heyet giderken gitti mi gitmedi mi, helikopter indi mi inmedi mi, Hüseyin var mıydı, Gülistan katıldı mı? Ya bu çelişkileri hala yaşıyorlar. Ve bu yüzden de zaten bırak geleceğin, yani Can'ın dediği gibi ne olacakın tahlilini, bugünün bile tahlilini sağlıklı yapamıyoruz. Bakın ben karamsarlık yaratmak amacıyla söylemeyeceğim şu şimdi söyleyeceğim şeyi ama ortada şöyle bir tablo var. PKK ve Abdullah Öcalan bize Şubat ayında ne dedi? Örgüt feshedilecek, silahlar bırakılacak dedi. Bakın, örgüt feshedilecek, silahlar bırakılacak dedi. Şu anda her iki önerme de muğlak havada duruyor. Bir, örgüt feshedildi önermesi acaba SDG'yi, Suriye'deki PKK'yı kapsıyor mu, kapsamıyor mu onu hala bilmiyoruz. Daha orada bir karar verilecek. İki, silahlar bırakılacak önermesi hala hayata geçmiş değil. Ne yaptılar? Sınırın gerisine çekildiler. Yani silah hala ellerinde. Silah elinde olan bir örgütle barış yapılabilir mi? Ben bu soruyu soruyorum.
PKK ya da DEM Parti bu sorunun yanıtını net olarak verebilir mi? Şu anda PKK'nın elinde silahları duruyor mu durmuyor mu? Duruyor. Sınırın ötesine çekilmek nedir?
30 tane eksik.
Evet. Onlar da zaten çalışmıyor.
Silahları nereye bıraktılar? Daha bırakmadılar silahları. 30 tane Kalaşnikov yakıldı. Sembolik bir jesti, çok önemli bir jesti. Yadsımıyorum önemini, yani bir niyet beyanıdır. Ama somut olarak silahlar bırakılmamıştır. Ve elinde hala silah olan insanla barış yapmak zordur. Hala bir tehdit unsurudur PKK'nın elindeki silahlar. İngilizlerin, ben İRA sürecini çok yakından orada izlediğim için senelerce 1996-98 barış sürecini, <laughs> Kuzey İrlanda barış sürecini, İngilizce'de şöyle bir tabir vardır bu süreci tanımlayan. Negotiating with the arms under the table derler. Yani masanın altında hala silahlar varken bir müzakere yapmak. Bak bu da bir yöntemdir. Yani elini güçlendirirsin vesaire. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti elinde hala muazzam bir silah yığınağı olan bir örgütle barış yaparken çok daha planlı, programlı, akıllı bir politika izlemelidir. Bir de şu soruyu soruyorum. Niye Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat tek başına şahsım olarak temsil ettiği Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, hükümetin <laughs> kendi temsilcileri aracılığıyla bir diyaloğa girmiyor? MİT'i kastetmiyorum. MİT ayrı bir şeydir. MİT geri planda her ülkede olduğu gibi herkesle görüşme yapar. MİT İsrail'le de görüşüyordur. MİT Mısır'la da görüşüyordur, bilmem ne de, ama MİT değil.
Herkesle görüşüyor.
İçişleri Bakanı. Ya İçişleri Bakanı gitsin konuşsun. Adalet Bakanı gitsin konuşsun Abdullah Öcalan'la. Hayır, parlamento heyetini devreye sokuyorlar ki riski yaysınlar diye. Yarın öbür gün başarısız olursa dönecek diyecek ki kardeşim siz de vardınız.
İşte CHP'ye onun için kızıyorlar.
Ha, siz de vardınız.
Yani bütün parlamento katıldı.
Riski yayacak. Ve
Devirdiğinde de birini sorumlu tutacak.
bir de şunu da tekrar hatırlatıyorum. Yani Musa ile ayrıldığımız nokta, hani Musa diyor ya hani Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı ya da parlamentonun itibarı diye bir şeyi hani çok büyütmemek lazım anlamına gelen bir şey söylüyor. Ben orada katılmıyorum Musa'ya çünkü
Zedelenmesiyle ilgili ama abi, zedelenmesiyle ilgili söylüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti devletinin ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı derken bence en üstte parlamentonun itibarını gözetmemiz lazım. Hükümet, devletin başka birimleri bu işi çözer, ondan sonra parlamentoda muhatap alabilir.
Evet.
Ama şu aşamada ben parlamentonun Abdullah Öcalan'ı muhatap almasını Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı ile ilgili sorunlu buluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de bunu gözeterek dışında kalmasını çok yerinde bir tavır olarak.
Sesim geliyor mu arkadaşlar? Mikrofon çalışıyor mu? Güzel, peki. Bir iki cümle söyleyebilir miyim süreçle ilgili? Ya ben şeye şaşırıyorum tabii. <clears throat> Ben Merdan abinin, Merdan Yanardağ'ın sık sık tekrarladığı bir söz, çok beğendiğim bir sözdür. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Şimdi AKP ve MHP'nin amacı çözüm mü? Bence temel soru bu. Yani AKP, MHP gerçekten çözüm mü istiyorlar?
Değil. Ben net ona inanıyorum.
Şimdi ben geriye dönüyorum. Ya bugün hani ya biz yanılmışız, kandırılmışız ya da bilmem neyiz diyen hani liberal olarak geçmişte öne çıkan pek çok isim Avrupa Birliği'ni mesela bize AKP'nin Avrupa Birliği hedefi olduğunu anlatıyordu. Biz de diyorduk ki ya doku uyuşmazlığı var. Diyordu ya ters mıknatıslama yapar yani. Ters mıknatıslama yapar. Olmaz. Sen Avrupa Birliği normlarını, Avrupa Birliği standartını, yaşam biçimini, kadın erkek ilişkisini, hayat, yaşam biçimini getirip Türkiye'de AKP ile yapma imkanı yok.
İstanbul Sözleşmesi
Bunu istemez hayatta, yani fıtratına aykırı. Onların ifadeleri.
imzaladı sonra yırttı.
Dolayısıyla ya otururuz 6 sene boyunca konuşuruz. O yasayı geçirdi, o yasanın devamında şöyle olacak. Ya en başa dön. Bir, karşında kim var? AKP var. AKP kim? Nasıl kuruldu? Siyasal hedeflerine, Erdoğan'ın nasıl bir siyasal geçmişi var? Ve bu siyasal geçmiş, bu profil Türkiye'de çözüm amaçlı, içinde demokratikleşmeyi ve hukuk zeminini barındıran bir süreci işletebilir mi? Şimdi bu sorunun cevabını evetse geri kalanı tartışalım.
Aynı soruyu MHP için sor ve cevapla.
AKP, MHP. Yani bunu tartışalım. Ben de Musa'ya oradan itiraz ediyorum. Yani şeye düşüyoruz. Avrupa Birliği hedefine inanan liberaller pozisyonuna düşüyoruz. Yani hadi bunu bak ama ya bunu yap. Ya Can Atalay'ı bırakmayan, Zafer Arapkirli'yi bugün yargılayan, Merdan Yanardağ casus diye cezaevine koyan bir anlayış ile yola devam edilebileceğine ilişkin iyi niyet içeren bu kadar çok, ya iyi niyet nereden doğuyor? Hani o iyi niyeti besleyen şey ne Musa?